Merhaba arkadaşlar. Ö S Y M tarzı sorularda dördüncü videomuzda birlikteyiz. Bu içeriğin Ö A B T sınıf öğretmenliği, biraz T Y T, biraz da A Y T içeriği olduğunu hatırlatalım. Evet, birinci olarak tabii sorumuza bakıyoruz. Aşağıda doğal ortam unsurları ile ilgili bir şekil verilmiştir. Bu unsurlar göz önüne alındığında şekildeki soru işaretli yere hangisinin getirilmesi gerekir? Hidrosfer su küre, litosfer taş küre, atmosfer hava küre. Ki bir de arkadaşlar bunlara ek olarak canlıların yaşadığı biyosfer, canlı küreyi ifade eden bir kısım vardı. Ve canlı küre bütün bu hidrosfer, litosfer ve atmosferle etkileşim halindeydi. O yüzden doğru cevabımız biyosfer yani E şıkkı oldu. Kemosfer, şemosfer, egzosfer, termosfer, troposfer, stratosfer bunlar biliyorsunuz ki atmosferin katmanlarını oluşturuyordu. Bu nedenle doğru cevabın E şıkkı olduğunu söyledik. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.